Günaydın. Şu an saat sabah beş. Gebelik testi yapacağım. Biz tüp bebeğe başlayacağız. Ama hani gebe olup olmadığımı e, netleştirdikten sonra da adet söktürücü kullanacağım ki hani bir an önce adetim gelsin ve tüp bebeğe başlayalım. Aslında bu.
Ve dediğim gibi negatif ve artık Tarlusal'a başlıyorum ve bizim de tüp bebek sürecimiz başlayacak. Çok hoş, çok heyecanlandım yani. Bunun olmayacağını zaten bildiğim için. Bakalım. Artık süreç başlayacak.
Sizinle beraber sabahın beşinde gebelik testi yaptık. Negatif çıktı. Ben ilaç içtim ve hemen adetim söküldü. Saatlerimiz yedi, adetim söküldü. Ee, yarın sabahtan ilk iş tüp bebek merkezini arayıp cumartesi günü randevu alacağım. Adetin ikinci günü kontrol edilecek. Kan değerlerim eğer olması gereken gibi çıkarsa tüp bebek tedavisine başlayacağız. Şu an inanılmaz heyecanlıyım ve ilk defa adetim geldi diye bu kadar <laughs> mutluyum yani.
Selam. Tam bir ev modundayım. Bugün tüp bebek tedavisine başladık. Kan değerlerim olması gerektiği gibi çıktı. Ve biz hemen ilaçlarımızı aldık. Orada ilaçları nasıl kullanacağımızı anlattılar ve ilk dozu yaptılar. Ben size zaten e, detaylı bir şekilde anlatırım. İlla ki bu süreçten geçenler olacaktır. En azından hem e, bilgilendirmiş olayım. Biz çünkü video çekmeyi unuttuk. Keşke çekseydik dedik yani. Her neyse, bugün ilk gün. Şu an iyiyim. Bir şey hissetmiyorum zaten. yirmisinde kontrole gideceğim. E, ilaçlarım da o zaman bitmiş oluyor. İlaçlarımı da yenileriz muhtemelen. Başladık yani artık. Yani hayalini kurduğumuz gün şu an geldi. Umarım güzel sonuçlanır.
Ve selam. Sonunda sizinle ilaçlarımı nasıl hazırlanıyor ve nasıl uyguluyorum bunu paylaşacağım. Şimdi öncelikle iki tane ilacım var demiştim. Bir tanesi bu ve klasik zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Gonal F. Ben, benim kullandığım dozsa burada yazılan iki yüz yirmi beş. Şimdi gelin önce şunu hazırlayalım. İçinden iki tane tüp çıkıyor. Bir tanesi ilacın olduğu şöyle. Bir tanesi de suyun olduğu. Şimdi şu suyu üzerine şöyle tık tık yapıyorum ki bütün su dökülsün. Bu esnada ben şu renkli kapağı da açıyorum. Gördüğünüz üzere. Şimdi Burada yapmamız gereken şeylerden biri, şu tüpü görüyorsunuz değil mi? Burada kırmızı bir nokta var. Bu kendimize bakacak. Bir kalın bir şeyle kıracağım. Çünkü elinize de kırılabilir. Şöyle böyle kırdık. Tamam. Şimdi burada suyum var. Burada ilacım var. Şimdi yapacağım işlem şu. Benim bu ilaç için iki tane de şöyle şırıngam var. Önce bunu çıkartıyorum. Bunu şöyle taktım. Şimdi bu sıvıyı bunun içinden alıyorum. Bütün hepsini aldım. Gördüğünüz gibi boşalttım. Bununla da işim bitti artık. Bu sıvıyı bu tozun içine boşaltacağım. Burada ortasında delik açıyorsunuz. Bütün hepsini soktunuz. Gördüğünüz üzere. Basıyorum şimdi. Bakın toz eridi. Gene de bence şöyle biraz çalkalayın ki homojen karışsın. Şöyle zaten gördüğünüz üzere kendi atıyor otomatikman yukarı. Şöyle ters çevirdim ve hepsini çekeceğim şimdi. Çıkartıyorum. Bu uçla yapmıyoruz. Bu uç çünkü çok büyük. Dolayısıyla ne yapacağım? Bu ucu takacağım. Şöyle bir takayım önce. Bu uç gördüğünüz üzere bir tık daha küçük şuna kıyasla. Şimdi yaptığım işlem şu. Bunu çıkartıyorum. Şöyle. Bu arkadaşı buraya takıyorum. Taktım. Şimdi şurada gördüğünüz gibi hava var. Bu havayı çıkartmam lazım. O yüzden birazcık böyle içeri. Tamam. Şimdi yaptığım işlem bu hazırlandı şu an. Şimdi gelin diğerini hazırlayalım hemen. Şöyle Gonal-F'i çıkartıyorum. Burada ben bunu hazırladım. Gene bir tane enjektör vardı sıvıyla. Bunun içi gene tozlu. Hemen dökmüştüm içine ve toz hali bu şekilde çözüldü. Şimdi bunu aldım. Buradan gene bir adet şırıngamı çıkartıyorum. İçine dokuz tane var bu arada. Şöyle çıkardım. Evet, benim dozum neydi? iki yüz yirmi beşti. Dolayısıyla iki yüz yirmi beşe kadar çekeceğim. Bakın. Şöyle yazıyor zaten.
Şu iki üstteki siyah şu iki yüz yirmi beşe geldiğinde iki yüz yirmi beş doz oluyor. Şimdi bunu çıkardım arkadaşlar şöyle. Bunda da iğneye gene batırıyorum. Ortadan batırdım. Bunu ters çeviriyorum çünkü iğnem kısa olduğu için. Şimdi çekiyoruz iki yüz yirmi beşe kadar. Bakın. Üstteki geldi ve iki yüz yirmi beş şu an, gördünüz mü? Ters çevirdim ve çektim. Gördüğünüz gibi dozum şu an tam iki yüz yirmi beşte. Peki bunun uygulamasını nasıl yapıyorum? Şimdi burada önemli olan göbek deliğimizi baz alıyoruz. Yandan üç, aşağıdan üç olarak varsayıp şöyle bir yarım ay şeklinde ki yerlere yapabiliriz. Önce şu Gonal-F'i yapıyorum. Bunun iğnesi zaten çok çok daha incecik. Şu kadar bir iğnesi var. Şimdi yaptığım olay ne? Dediğim bölgeler var ya. Böyle geldim. Tutuyorum. Bir saniye. Şuraya mesela yapacağım. Sıkıyorum buraya. Olabildiğince sert. Tam doksan derece sokuyorum. Şöyle. Sokarken de nefes alıyorum ki biraz daha az hissedeyim diye. Girdi. Sonra dozu yavaş yavaş veriyorum. Verirken de artık elimi rahatlatıyorum ki iyi dağılsın diye. Ve şu an dağıldı. Bitti. Ve hop çektim. Bu birinci iğnemiz tamam. Bu iğnemize. Bu iğnemizin ucu birazcık daha kalın. Gördüğünüz gibi bu iğnemizin ucu bir tık daha böyle kalın. Ama çok da şey değil yani. Gene birini buraya yaptıysam birini buraya yapıyorum. Gene aynı hesaplıyorum. Buraya yapacağım şimdi. Şöyle sıktım. Sert. Bakın sertleştirdim. Tekrar doksan derece kalem tutar gibi böyle tutuyorum. Hop girdi. Girdikten sonra basıyorum. İp elimi de açıyorum ki güzelce ne dağılsın bu arkadaş. Rahatlattım elimi. Bitti. Ve sonra bekliyorum birazcık ve çekiyorum.
Bu kadar. Bu kadar basit. Şu an Merional olan, yani ikinci yaptığımız şu kalın olan var ya, şu arkadaşımız. Ee, bunun içindeki ilaçtan dolayı biraz yakar, haberiniz olsun. Şimdi bunu da yaptık. Bana verilen çizelge bu arkadaşlar. Geldim. Bugün ayın on dokuzu Gonal-F'imi yaptım. Meriofert ampulümü de yaptım ve yarın kontrolümüz var. Bakalım yumurtalar ne durumda. Yarın zaten sizinle bunu da paylaşacağım. Herkese yirmi Ekim gününden merhaba. Bugün doktor kontrolümüz var. Yumurtalarım büyümüş mü büyümemiş mi diye. Ya da aldığım dozlar yeterli mi yeterli değil mi diye. Şimdi saatlerimiz sekize yaklaşıyor. Ee, yola çıkacağım ben. Annemi alacağım. Gidelim dedik sabahtan biraz erken çünkü İstanbul'da trafik oluyor her yerde. Hani geç kalmamak adına. Randevum dokuz on beşte. Bir gidelim, bir öğrenelim. Bakalım şu an vücudumda neler yaşanıyor. Ee, sonrasında da zaten, e, sizi bilgilendiririm. Doktoru bekliyorum. Bakalım neler olacak.
Sonuç olarak kontrol edildi. sekiz ile on arasında işte on on iki milimlik yumurtalar mevcut. iki gün sonra Cuma günü sabahtan tekrardan kontrole gideceğim. Ama ekstradan dozlarımda hiçbir değişiklik yok. Dozlarım da aynı devam. Sadece ekstradan bir tane daha iğne verdi. O da yumurtaların çatlamasını önlemek için. Onu da yapacağım. Ee, diğer ilaçlarımı, o iki ilacı beraber yaptık ya, onları on iki buçukta yapacağım. Yapıyorum ve yaptım zaten demin de. Saat ikide de diğer ilacı yapacağım ama burada, e, şeye dikkat etmemiz gerekiyormuş. Bu iki ilacı yapıyordum ya ben, hani birini sağa birini sola. Şimdi ikisini aynı tarafa yapıp diğer çatlamaması için olan ilacı da öbür tarafa yapmamı söylediler. Bu şekilde yapacağım. E, Cuma günü de bakalım. Tekrardan sizi bilgilendiriyor olurum.